Lale Hanım, siz de mi? <laughs>
Ya burada karşılaşmamız çok ilginç değil mi?
Aslında değil.
Neden?
Çünkü sizin gibi tarih meraklısı birinin ben bu sergiyi kaçırmayacağını düşünüyordum. Ki öyle olmuş. Ya, aynı anda gelmemiz dışında.
Ya aslında gelemeyecektim. Başka bir programım vardı ama değişiklik olunca böyle plan yaptım.
Ah. Yani isterseniz bir şeyler içelim mi? Hem trafik rahatlamış olur.
Olur.
Şurada ileride bildiğim bir kafe var. Geçelim mi oraya?
Tamam gidelim.
Peki. Yarın pilates dersine gelecek misiniz?
Ya büyük ihtimalle gelemeyeceğim. Şimdi düğün zamanı yaklaştı ya, hızlandı çalışmalar. Yani organizasyon firmasıyla bir görüşmemiz var yarın.
Olsun yani tatlı koşuşturmalar bunlar.
Yok ya tatlı falan değil. Zaten formalite bir evlilik yani sadece kağıt üzerinde olacağı için.
Nasıl yani?
İlişkimizin nasıl başladığını az çok biliyorsunuz. Zorunda başlanan bir ilişki nasıl devam ediyorsa öyle devam ediyor bizimki de.
Anladım yani zor bir durum olsa gerek.
Hem de çok zor. Ya insanların hiçbiri beni anlamıyor. Yani Onur'un maddi durumunun iyi olması, ailesinin çok iyi bir aile olmasını bunu hafifletici bir şey olarak görüyor ama öyle değil ki. Ya tamam, Onur çok iyi bir insan. Ama sonuçta onun da bir kız arkadaşı var. Ben hamile olmasam onunla evlenecekti yani.
Peki hala o kişiyle görüşüyor mu?
Ya ben neler anlatıyorum size ya, kusura bakmayın, böyle hamilelik hormonlar falan çenem düştü, kusura bakmayın.
Olur mu öyle şey Lale Hanım? Yani bana güvenebilirsiniz. Tamam ben sizin doktorunuzum ama ya iyi bir arkadaş hatta dost bile olabilirim.
Yani arkadaşlığınız gerçekten beni çok mutlu eder.
Şey diyeceğim yani artık sizli bizli konuşmayı bir kenara mı bıraksak?
Haklısınız. Pardon. Haklısın Onur.
Lale.
Çok teşekkür ederim.
Yarın pilates için vaktin olursa bekliyorum.
Tamam. Gelmeye çalışacağım, haber veririm. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.